İstiklal Marşı yazarı, Türk Edebiyat ve Fikir Dünyası'nın ölümsüz ismi, Milli Şair Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde anıldı.
Çatıktı kaşları.
İstiklal Şairi anısına Trakya Üniversiteler Birliği tarafından Mehmet Akif Ersoy Anma Programı adında dolu dolu bir program hazırlandı.
Okunur. Fakat hiçbiri çok güzel oldukları halde bir coşku yaratamaz bir türlü. Ve bakarlar ki işlerinde neden Akif Bey'in şiiri yok diye konuşulur.
Asım der, bak dövmekle, sövmekle bir şeyi halledemezsin. İnsanları daha çok inancına düşman edersin. Onları inanacağı şeyi bile sen önüne geçersin.
Mehmet Akif Ersoy Anma Programı, ÇOMÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Metehan Uzun'un açılış konuşmasıyla başladı.
Aynı zamanda hayatının bir dönemini Çanakkale'de yaşamış olan Mehmet Akif Ersoy'u anma programına hepiniz hoş geldiniz. Çok yoğun bir program var. Burada sazın ustaları da var, sözün ustaları da var. Aramızda Balkan Senfoni Orkestrası var. Ben onlara da hoş geldiniz diyorum. Mehmet Akif Ersoy milli birlik ve beraberliğimizin sembol şairlerinden bir tanesi. Bu program da onun bu özelliğine uygun şekilde hazırlanmış. Trakya Üniversitesi, Namık Kemal Üniversitesi, Kırklareli Üniversitesi'nden gelen misafirler var aramızda. Hepsine Çanakkale'ye, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ne ben ayrıca hoş geldiniz diyor. Programın güzel geçmesini temenni ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Konuşmanın ardından Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Balkan Senfoni Orkestrası tarafından eşsiz bir konser verildi. Programda Namık Kemal Üniversitesi öğrencileri tarafından sergilenen oratorya gösterisine de yer verildi.
Dört bir yanından memleketimin yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı. Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu.
Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yıl 1920. Kurtuluş Savaşı tüm şiddetiyle devam ediyordu. Yurdun dört bucağında halkımız işgalcilere karşı olanca gücüyle savaşıyordu. Düzenli ordumuz Yunan ordusunu ilk tokadını indirmişti önünde.
Programa konuşmacı olarak katılan Milli Şair Mehmet Akif Ersoy'un torunu, edebiyatçı yazar Selma Argon, Dedem Mehmet Akif konulu konferansta Akif'in hayatından kesitler sundu.
Dönersen etrafı ama dönemezsen gel. Yozgat'ta İhsan Efendi'nin gibi sorular soruyor. Biliyorsunuz Safahat'ta atomdan bahseder neler yapılacağını. Safahat bir belgeseldir çocuklar. O zamanki halimiz belki 100 seneki şimdiki halimizi söyler. Çünkü gelmiş geçmiş en iyi dinleyici, en iyi yazarlardan biri olan Mehmet Akif, en iyi şair, halkın sesidir. Geleceği de görmüştür. Türkiye'nin belgeselini yazmıştır, bize bırakmıştır. Şu anda da aynı şeyler oluyor biliyorsunuz. Sömürgecilerin gözü asla bizim üstümüzden geçmez. Asla geçmiyor ve sıkı durmamız, Akif'in dediği gibi birlikte olmamız çok önemlidir. Topla, tüfekle yıkılmamıştır. Ne zaman fitne, fesat aramıza girmiştir, o zaman parçalandık biz. Ve hala aynı şeyler üstümüzde yapılmaya çalışılmaktadır. Çocuklar sıkı durun. Asla vatanın bir karış toprağını bile kimseye kaptırmamak için aranıza fitne, fesat sokmayın. Çünkü bizi ayrıştıracak olan şey odur. Topla, tüfekle biz yıkılmayız. Asla yıkılmayız.
Son olarak tarihçi yazar Mustafa Armağan sahneye gelerek bir dava adamı olarak Mehmet Akif konulu konuşmasını yaptı. Armağan konuşmasında Asım'ın Nesli şiiri etrafında Akif'in milli ve manevi mücadelesini anlattı.
Akif Çanakkale'ye başka bir mana atfediyor. Onun dünyasında Çanakkale şehitlerinin şiiri bizim bugün okuyoruz, heyecanlanıyoruz, coşuyoruz ama onun dünyasında acaba ne ifade ediyor? Ben bunun peşine düştüm ve bu Asım'ın Nesli kitabını biraz onun üzerine kurguladım. Dedim ki bu şiiri yazarken ve bu Asım adlı kitabını yazarken acaba Mehmet Akif neyi bize anlatmak istedi? Hani Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş, gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Bunu okuyunca ve bir anda bize bakın dili geçmiş zaman kullandı, mişli geçmiş zaman kullandı, bir de gelecek zaman kullandı. Yani Akif bize Çanakkale'yi anlatırken aslında sadece geçmişte olan bitenleri, Mehmetçiğin kahramanlığını değil, bu kahramanlığın gelecekteki şeklini, çerçevesini de çizmek üzere Asım adlı romanını yazdı. Evet, bir romancıdır Mehmet Akif.
Ve dünyada şiirle roman yazmış, manzum roman yazmış çok nadir romancılardan birisidir. Asım kitabı baştan aşağı bir romandır. Ama manzum yazılmıştır. Çanakkale Şehitlerinin şiiri diye bildiğimiz şiir de bu romanın bir parçasıdır.